Niye gülmüyorsun diyorlar. Zevzek zevzek neye güleceğim Ali? Gülse hayat lay lay lom değil ki Alişan. Hayat hep lay lay mı yani? Bak şimdi klarnet çocuk yaptı. Sırf onlar için çalışıyor. Öbürüne sor, o da aynı şey diyecek. Ben çocuğum için çalışıyorum. Hatice ablaya sor, aynı şey sor. E, senin hayatın ne oldu?
Ama ama bir şey diyeceğim. Öyle deme abi. Şimdi evlenip de çocuk sahibi olamayan Allah tarafından bir sürü de insan var. Şimdi onlar ne yapacak?
E, al ben işte.
Hayır, hala evli, Allah vermiyor. Bir sürü tedavi var ama e şimdi o da karısı için çalışacak.
Ha yani yapamıyor, anladım.
Sen mesela annen hayatta hala, annenin seni her izlediğinde senin başarılarına gurur duyan bir annen var.
Ali, e, çocuğun için yaşamakla karın için yaşamak aynı terazi mi?
Abin var. Abi ama şimdi o senin hayat arkadaşın olacak. Hayatta bir tane, hayatta bir tane tutunacak bir dalın olacak.
Oğlum öbürü canın lan.
Çocuk ve bir şey diyeyim mi Serdar abi? Çocuk için vallahi billahi bunu çok samimi söylüyorum. Geç değil ya. Niye sen kendini böyle kapattın?
Bak geç değil de ben artık katlanamam. Yani da, dayanamam yani bu hastalığım varken falan.
Neden katlanamıyorsun?
Ee, bir kadına git tekrar aşık ol, tekrar sev.
Ya tabii ki tıp, tıbben, tıp, tıbben böyle bir şey varsa bilmiyorum. Ama e, bence yani elli bir yaş. Hatice abi Allah aşkına sen konuşur musun ya?
Tıbben.
Bir şey düzeltemiyoruz ya.
Bence hiçbir şey için geç değil.
Ya Hatice abla şey miyim ben?
Vallahi bence geç değil.
seksen yaşında dede gibi çocuk mu yapacağım?
Abi ben de kırk iki yaşında baba oldum.
E ben on yaşına, çocuk on yaşına gelince ben...
Ben şu an kırk yedi yaşındayım, çocuğum beş yaşında. Benim yaşıma gelenlerin torunları var bazılarının.
Serdar Bey, benim ablam kırk beş yaşında anne oldu.
Bak. Bak kırk beş yaşında Hediye ablam anne olmuş. Ne olur ya.
Hiçbir şey için geç.
Ben senden ne istiyorum biliyor musun? Yemin ediyorum bak, Kur'an çarpsın. Ve seni seven o kadar çok insan var ki. Sen bu kadar, bu kadar böyle e, kalbini herkese açıp her şeyini böyle açıkça ifade ediyorsun ya. Seni o kadar çok seven insan var ki, senin şarkılarını o kadar çok seven insan var ki, senden insanlar sinirlenemiyor sana.
İyi de bana ne işe yarıyor bu?
Ben de sana diyorum ki kendini dünyaya kapatma ya. Vallahi kapatma.
Dünyaya kapatmadım. Ben gene sahnede normal adam oluyorum.
Sahne yapıyorsun, evine gidiyorsun, yatıyorsun, şey yapıyorsun abi.
Mevzumuz o değil ki. Mevzumuz kırk beş yaşında anne olmuş.
Mevzumuz abi senin yaşın, senin yaşın şu anda ortalama bir yaş.
Hatice diyor ki git.
Sen yaşlı bir adam değilsin.
Of.
Evet bir hastalığın var. Allah kimseye göstermesin. Onu sen çekiyorsun, biz bilemeyiz. Ama sen şu anda kendini yani yetmiş yaşında seksen yaşında bir adam gibi görme, gözünü seveyim.
Bence de yaşlı değilsiniz.
Gel şuraya gel Allah aşkına.
Vallahi billahi ya.
Psikoloğa git deyip duruyor kendisi, beni ne yaptı? Bak Hatice abla. Bu yaştan sonra bir kere tekrar kadın sevilmez.
Niye sevilmesin ya?
Ya dur da bitireyim. Tekrar başka bir kadına aynı emekleri vereceksin. Evleneceksin, tekrar düğün yapılacak. Aa, tekrar o sıkıntılar, stresler çekilecek, aşık olunacak, çocuk yapılacak, beklenecek.
Az,
Çocuk doğacak, on yaşına gelecek ve sen artık Rabb'a kavuşacaksın.
Ne alakası var?
az yavaş.
on yaşında bırakayım mı çocuğu?
Serdar Beyciğim. Ya çocuk on yaşında belki bırakmayacaksın. Belki Yani yirmi beş otuz yaşında evliliğini göreceksin, torun seveceksin.
Onu Allah bilir ya. Onu
Onu biz
Kızım
Allah
bilemeyiz ki.
elli üç yaşındayım diyorum.
Olsun.
Allah bilir ya. yetmiş üç yaşında, yetmiş üç yaşında olacaksın mesela atıyorum baba olsan ya. Vallahi billahi. Ya haksız mıyım arkadaşlar?
Bence hiçbir şey için geç değil.
Lütfen haksızsam haksız deyin ya.
Şimdi herkesin derdi bitti. Ben çocuk, benim çocuğum tak.
Evet abi. Bir, bir müddet bütün Türkiye beni evlendirmek için uğraştı. Ben çok şükür kırk iki yaşında evlendim. kırk bir yaşında evlendim. kırk iki yaşında da baba oldum. Allah öyle bir şey nasip etti. Şimdi beş yaşında çocuğum var. kırk yedi yaşındayım. Ben ne yapayım? Çocuğum yirmi yaşına gelince altmış iki yaşında olacak.
Ben razıyım görücü usulü falan.
Ha?
Tamam.
Oh be!
İşte bu. İşte bu.
O
Bu saatten sonra seni zaten bu saatten sonra görücü usulü abi.
Oğlum niye öyle diyorum biliyor musun? Hatice abla, e, kendi başıma denedim. Dünyayı gezdim yani. Olmuyor. E demek ki öbürkü daha doğru.
Evet.
Bence de.
Hadi git yemek yap hadi.
<laughs> Çok şükür ya. Bir ufak da olsa bir ikna ettik ya. Allah şükürler olsun ya.
Gülmem etmem güldürüyorsun beni ya.
<laughs> Cansın sen, cansın. Seni çok seviyoruz. Sen bizim değerlimizsin.
Allah razı olsun.
Gerçekten.
Allah razı olsun.
Yani böyle mutsuz görünce seni, evet birçok şey yaşıyorsun içinde. Evet.
Abi hastalıktan diyorum.
En büyük şeyin hastalığın, Allah diyorum ya kimse yaşatmasın. Sen yaşıyorsun, sen biliyorsun onu. Ama sonuçta küsülmez abi. Küsmeyeceksin.
Bak Allah'la kavga edilmez bir. Çünkü kavga edersen hep kaybedersin. Ben bugüne kadar hep kavga ettim kendimle. Hep kaybediyorsun. İşte kumarı anlattım, kaybediyorsun. Ee, sağlıkla kavga edilir mi bilmiyorum.
Yok, edilmez.
E şimdi peki mesela sol ayak gitti. E geri gelmiyor. Ya kısacası bu hastalık geçmeyecek. Bunu kabul edip öyle yaşayacak.
Bak biz birçok doktor buraya e, konuk ediyoruz. O doktorların söylediği şey ne biliyor musun? Bir kere bir düşünce şeyi var. İnsanı eğer kötü düşünceye, kötü düşünce, kötü düşünce hastalığını daha da ilerletebiliyorsun. Hastalığı çekmeyeceksin abi. İyi düşüneceksin, iyi düşüneceksin, iyi düşüneceksin. Moralman iyi düşüneceksin, iyi olacaksın. Gözünü seveyim. Seni seven milyonlar var.
Bak gene oraya döndün ya.
Binlerce şarkı yapmışsın herkesin dilinde. Bu bile senin mutlu olman için yeter bir şey ya.
İyi düşüneceğiz. Hep iyi düşününce Ekrem kaslar geçiyor.
Kas bak yine şey yap.
İyi düşüneceğiz hep böyle. Ay çok iyiyim ben bugün, yaşasın. Aa geçti. Geçmeyecek diyorum. Peki bunu bilip benim gibi bunalıma girsek daha kolay değil mi?
Hayır, bunalım yok abi.
Ama daha kolay.
Serdar abi beni bunalıma soktun ya. <laughs> Kur'an.
Ama daha kolay. Bak daha kolay. Bile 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 üzülüyorsun, geçiyor işte.
Ya seni seviyorum. Seni seviyorum.
Hayır kolay yol var.
Şöyle bizi, tamam peki tamam. Tamam ben artık şey yapamayacağım. Mücadele edemiyorum. Şöyle bize artık programın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Şöyle iki üç tane potpourri istiyorum senden. Şöyle bir ekranları bir neşelendir be abi. Bak gülüyorsun işte bak.
Ay ama şimdi sana güldüm.
Bak. Şöyle bir neşelendir bizi. Ev hanımları bekliyor şöyle neşeli şarkılar.
Ay.